Bölge sakinlerinin güçlü çenesiyle dillere destan olduğu Florida'dayız.
Dünyanın en büyük timsahı demek.
<laughs> Arka dişleri çürümüş.
Yine de buradaki hiçbir hayvan Freddy'nin araçtan çıkardığı kablolar kadar korkunç değil.
Geriye başka bir yol kalmadığına göre her şeyin sonuna geldik gibi görünüyor.
İçler acısı bir sonuç. Motor üzerinde yaptığımız onca şeyden sonra aracı çalıştıramayacağız bile.
Bu programı yirmi yıldır yapıyoruz ve ilk kez bir aracı bitiremedik. Bu çok kötü.
Maalesef o güzelim motorun sesini duyamayacağız. Çok yazık oldu. Gaza istediğiniz kadar bassanız da bazen yolun sonu çıkmaz sokaktır.
Neyse ki henüz işimiz bitmedi. Tam gidiyoruz derken aldığımız hediyelik eşyaları valize yerleştirdiğimiz sırada Freddy'den bir mesaj geldi. Bize özel bir yarış pistinde özel bir veda hediyesi vermek istediğini söyledi.
Adam'ın birbirine geçmiş o kabloları bir gecede tamir etmesi imkansız.
Ah, Freddy'nin son derece havalı mekanlar bildiğini söylemeliyim. Yarış araban varsa bu işin tutkunuysan burası biçilmiş kaftan. Arkadaşlarınla gelip bir güzel yarış. Ah, bu ses ne peki?
Freddy mi geldi yoksa?
Evet, olabilir. Muhteşem bir sese benziyor.
Değildir canım. Yok artık.
Aman tanrım.
Vay canına, inanılmaz bir şey.
İşimizi görür.
Harika.
İyiyiz dostum, hiç fena sayılmayız.
Nasılsınız bakalım?
<laughs> Bu arabayı biliyorum, videolarında görmüştüm.
Evet.
Bunun da motoruyla oynadın değil mi?
Tabii ki günlerdir uğraşmamıza rağmen bir sonuca varamadığımızın farkındayım. Yine de benzer modeldeki modifiyeli bir aracı güzel bir pistte deneyimlemeden sizi göndermek istemem. Burası tam size göre diyebilirim gerçekten. Gelin bakalım yapalım.
Olamaz.
Evet,
Tur mu atalım?
Ciddi misin?
ciddiyim. Evet.
<laughs> Ne sürpriz ama.
Freddy! Freddy!
Muhteşem bir jest, olağanüstü. Şimdi tek sorun şu, arabayı hangimiz kullanacak?
Dert etme Mike, ben kullanırım.
<laughs> Önce o söyledi, evet.
Hadi ama.
Motorun beygirini yükselterek ve aracın selde aldığı hasarı kısmen de olsa gidererek Freddy'yi hız rekorunu kırmaya birkaç adım daha yaklaştırdık.
İlk araç yarım kaldığı için binememiş olsak da Freddy'nin diğer bir harikasıyla pistte turlamak hiç fena değil. Dostum, cidden çok büyük bir jest. Bu kulüpteki insanlar yani inanılmaz zengin. Tıpkı bizim gibi.
Evet, bugün sıra bizde.
<laughs>
<laughs>
Her dakikasının tadını çıkaracağım. Bu şey sıradan bir yarış otomobili değil ki çünkü Freddy'nin elinden geçti. Evet, şimdi asfaltın tozunu attırmaya ne dersin?
Hazır mısın?
Bas gaza! Bas diyorum! Harika! <laughs> Dur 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 dur! Ho, ho, ho.
O neydi öyle, gördün mü?
<laughs>
Aman tanrım. İnanılmaz bir ses, baksana.
Tam da boynum bükük bir halde uçağa binecekken resmen ilaç gibi geldi. Yemekten sonra gelen tatlı misali. Bravo sana Freddy.
Dostum, açıkçası bu benim için hayal gibi. Yıllardır bu aracı üreten firmada çalışıyorum ve birkaçını deneme şansı da yakaladım. Ama bu modelin direksiyonuna ilk kez geçiyorum.
<laughs> Hadi bir daha.
Şu performansa bak.
Oh! Vay canına vay! <laughs> Bayıldım. <laughs> Frene her bastığında araç sanki sinirleniyor gibi.
Sürüş konforu muazzam.
Kesinlikle öyle, harika. Bak düşündüm ki aslında yarım bıraktığımız diğer aracın yavrusu sayılır. Çünkü yalnızca sekiz yüz beygir. Diğer araç tamamlandığında neredeyse bin beş yüz beygir gücünde olacak. Düşünmek bile yani insanı çıldırtıyor. Haksız mıyım?
Delice bir şey.
Ne dersin?
Bundan iki kat daha güçlü bir şey neye benzer bilemiyorum. Bu hayal gibi.
Ama gerçek.
Delilik bu. Freddy gerçekten delirmiş olmalı.
Bu otomobil sıfırdan yüze yaklaşık iki buçuk saniyede çıkıyor. Diğeri tamamlanınca bu iki saniye bile sürmeyecek, anlıyor musun?
Ah.
Resmen çılgınlık. Arabada ikimizin de payı olduğunu düşünmek müthiş bir duygu değil mi sence de?
Şimdiye kadar yaptıklarımızla gurur duyuyorum. Projeyi bitiremeyip orada bırakmış olmamız gerçekten büyük talihsizlik. Ama yine de turboları bir üst modele yükselttik ve yakıt rampalarını daha iyisiyle değiştirdik. Yakıt deposunu bile temizledik. Asıl amaç zaten harika olanı daha da harika hale getirmekti, öyle değil mi?
Olamaz.
Şu sesi dinle. Vitesi düşürdükçe homurdanıyor.
Bence o firmada yanlış departmanda çalışıyorsun sen. Senin yerin şoför mahalli olmalıydı.
Kaç senedir söylüyorum.
Ah, olmalıydın da. Sen gerçek bir otomobil yarışçısısın. Cidden çok başarılıydın. Kesinlikle bayıldım.
Ah, ekip dediğim budur.
Ee, nasıldı?
<laughs> Freddy. Ah, bu harika bir şey.
Nasıldı?
Bu deneyimi yaşattığın için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. İnanılmazdı. Gerçekten bırakıp gitmek zorunda mıyız? Yetişmemiz gereken bir uçak var biliyorum ama birkaç saat devam edemez miyiz? Buna ihtiyacım var, istiyorum.
Bunu bütün gün yapmayı çok isterdim ama artık yüz kaslarımı bile hissedemiyorum. O kadar çok gülümsedim ki.
Her şey için çok teşekkür ederim. Yardımınız benim için kelimelerin de ötesinde. Bu nedenle size minnettarım.
Dostum, projeye bizi dahil ettiğin için ne kadar mutlu olduğumuzu söylesek az kalır.
Evet.
Cidden muhteşem bir deneyimdi.
Katılıyorum.
Ve ne yazık ki artık gitmeliyiz çünkü uçağa yetişeceğiz.
Nasıl isterseniz.
Eminim buradan çıktıktan sonra o arabayı bitirmeye koşacaksın.
Evet, fakat yine de ikiniz son halini görmeden araç asla gerçekten bitmiş sayılmaz, değil mi? Bu yüzden buraya tekrar gelmenizi istiyorum.
Memnuniyetle. <laughs> Dostum, her şey için teşekkürler.
Bunu kesinlikle yapacağız. Evet.
Gerçekten minnettarım.
Kesinlikle.
Çok sağ ol dostum.
Adamım, ben teşekkür ederim.
Eksik olma.
Görüşmek üzere.
Gitmem gerekiyor.
Müsaade senin.
Tabii, kendine iyi bak.
Evet.
Tekrar teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Ne maceraydı ama.
Ah.
Kesinlikle harikaydı.
Bu projede çalışmak hayal gibiydi ama direksiyona geçtiğim an...
İşte gidiyor. Dostum, o şirkette sana asla bunlardan birini vermeyecekler, farkında mısın?
Gerçek ötesi. Rica etsem vermezler mi?
Ya vermezler ama sana başka bir model alabilirim. Hani akülü olan kumandalı modeller var ya, çok uygun. Görüşürüz Freddy.